Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Ezber Teknikleri 3. Ezber çalışmasında ihtiyaç duyulan kavramlar. Arkadaşlar normalde birazdan bildireceğim kavramlar ezber tekniği değildir. Ama bir ezber çalışması yaparken olmazsa olmaz kavramlardır. Yani bu 4 tane kavramın bir tanesinde eksiklik varsa, problem varsa ezber çalışması sağlıklı bir şekilde yerine gelmeyecektir. Bu kavramlar sadece ezber çalışmasıyla alakalı değil, yaptığımız her işin başarıya ulaşmasında ihtiyaç duyulan kavramlardır. Şimdi birinci maddeden değil de son maddeden başlayacağım. Sebat. Sebat, sabit olmak, istikrarlı olmak demektir arkadaşlar. Şimdi bir öğrenci diyelim ki ezber çalışmasına başlıyor. Birinci hafta her şey çok güzel gidiyor. Ama ikinci hafta isteği kalmıyor. Veya ikinci ayda motivasyonu azalıyor. Eğer ki istikrar yoksa başlamış olduğu şey tamamına ermeyecektir. Ve bir insan başlamış olduğu şeyi yarım bırakırsa bu onun kişiliğine aslında bir deprem etkisi bırakmış olur. Bu her işte böyledir. Şimdi ben bu ara Arapça ile ilgileniyorum. YouTube üzerindeki Arapça videolarından birkaç tanesine baktım. Birinci emsile bir videoları fazla izlenme almış. İkinci, üçüncü, dördüncü derken bir bakıyorum gitgide azalıyor. Ve neredeyse bu azalmalar %50 oranında oluyor. Bu şu demektir. Herkes birçok şeye başlayabilir ama sebat eden kazanır. Eğer ki yapmış olduğumuz çalışmalarda sebat etmeyeceksek, istikrarlı olmayacaksak maalesef sonunu göremeyeceğiz demektir. Hafızlık uzun bir yolculuktur. Ezber çalışması, dhbt mülakatı için olmuş olsa da mesela bayanlar az bir ezber yapmıyor. Amme cüzü var, Yasin Tebareke, Fetih Rahman vesaire gidiyor. Hemen hemen bir 3 ay iyi bir çalışma istiyor. Bunlar çünkü hafızlıkta da genelde temel eğitim seviyeleridir. 3 ay düzgün bir program yapılmamışsa ve her gün az da olsa bir mücadele söz konusu değilse, sebat edilmediyse maalesef bunlar tamamına eremeyecektir. Bu sefer sınava girdiğinizde hocam şunlar şunlar var ama bu ezberlerim eksik diyeceksiniz. Mutlaka gün içerisinde bir yoğunluğunuz, meşguliyetiniz vardır ama ne kadar yoğun olursak olalım genelde bir plan program yaptığımız zaman araya bir şeyler sıkıştırabiliyoruz. Üçüncü kavramımıza gelelim. Mücadele.
Arkadaşlar bir şey yapmak için bir mücadele gücümüzün olması lazım. Mücadele olması için de bir motivasyona ihtiyacımız var. Yani o işi neden yapacaksınız? Ne için yapacaksınız? Örnek veriyorum, dhbt mülakatı için ezber yapmak zorundasınız. Bu sebepten dolayı haliyle mücadele etmek istiyorsunuz. Bunu başarmam lazım ki işte atanabileyim. Bu sizi güdüleyebilir. İkincisi işte ben memur olayım. Maaşım, tatilim, izin günlerim belli olsun. Maddi olarak da biraz daha rahat edebileyim. Maddi ve manevi sebeplerden dolayı da güdülenebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde mesela sizi güdüleyecek bir sınav yoksa, bir sistem yoksa, plan program yoksa o zaman mücadele gücünüz biraz daha zayıf olabiliyor. Bir işi yaparken ne kadar çok nedeniniz varsa o kadar daha iyi azimle çalışabiliyorsunuz. Mücadele gücünüz kolay sarsılmamış oluyor. Dolayısıyla bir işi yaparken öncelikle kendinize şunu sorun. Ben bunu neden yapıyorum? Ne için yapıyorum? Bunu yaptığım zaman bana katkısı ne? Yapmazsam bunun bana zararı ne? Örnek veriyorum. 2019 yılında okuldayken bir sosyal öğretmeni, namazında niyazında bir hoca arkadaşımız dedi ki hocam ben İLİTAM'a kaydolacağım. Neden hocam dedim. Yani senin şu anda mesleğin hazır. Ne için bunu yapmak istiyorsun? Yani ilahiyatçı kadar da bilgim var zaten. Hocam dedi tamam araştırmalarım falan var ama ezberlerim yok dedi. Bunları arttırmak istiyorum. Hocam dedim bir plan program yap, sen iyi bir şekilde bunu takip edersin zaten, ne gerek var? Hocam üniversiteye kaydolursam o hocaların tetiklemesi, sınav tarihin yaklaşması vesaire derken ben biraz daha güdüleneceğime inanıyorum. Bu sebepten dolayı İLİTAM'a kaydolacağım demişti. Şaşırmıştım. Yani çoğunluk aslında bu şekilde. Bir şeyin güdülemesi lazım. Bir sınav sistemi, herhangi bir sistem olacak ki o kişi o mücadeleyi sergileyebilsin. Şimdi kıymetli hocalarım, haliyle dhbt mülakatına alınan kontenjanın 3 katı çağrılıyor. Ama bunlardan 3'te 1'i kazanmış oluyor. Bu 3'te 2'lik kısımda olmamamız için neden çalışmamız lazım, neden mücadele etmemiz lazım bunu bilmeliyiz. Şimdi 3 ve 4'ü tekrar birleştirerek söylüyorum. Dediğim gibi ilk haftalarda iyi bir şekilde başladıktan sonra eğer ki sebat etmezseniz yine de tamamına eremeyeceksiniz demektir. Allah muvaffak eylesin duasını ben çok önemsiyorum. Çünkü başladığınız bir işi tamamına erdirmek için yapılan bir duadır bu. Bu duayı almaya bakın, etmeye bakın. Çünkü siz ettiğiniz zaman da melekler size etmiş oluyor. Arkadaşlar bunlar önemli. Mücadele ve sebat kısmını geçtikten sonra ikinci kavramımız dikkat. Şimdi bir kişinin mücadelesi çok iyi olabilir. Mücadelesinde çok iyi sebat da ediyor olabilir. Ama Ezber zekası ve dikkatinde problem varsa yine bir şeyler yarım kalabiliyor. Hani bizim hafızlık yapan arkadaşlarımız da bilir. Her sınıfta mutlaka bir iki tane olsun çok daha fazla çalışan öğrenciler vardır. İşte bu kişilerin ezber zekasında veya dikkatinde problem var ki fazla mücadele ediyorlar. Biraz buna dayalı. Peki dikkati neler etkileyebiliyor? Şimdi bunun biyolojik sebepleri var, psikolojik sebepleri var, işte günlük yaşantımızdaki bir takım etkiler falan var. Hepsine girmeyeceğim ama genel olan durumlardan bahsedeceğim. Birincisi uyku problemi. Uykuda bir düzensizlik varsa veya o gün uykunuzu alamadıysanız, yorgunsanız, yoğunsanız, yapmanız gereken çok şey var, sizi bekleyen çok şey varsa o zaman dikkatiniz dağılacaktır. Bir ev hanımından, bir anneden bahsedelim. Şimdi evde çamaşır, bulaşık, yemek, çocuk falan derken bir yandan ezber yapmaya çalışıyor. O ezberini ne kadar kısa sürede bitirirse diğer işlerine o kadar fazla odaklanacak demektir. Bu sebepten dolayı acele ediyor. Acele ettiği zaman da dikkati biraz daha çabuk dağılabiliyor. Çünkü kafasında onun ev işleri var, çocuk var. Odaklanamıyor bir türlü. Kendini tam olarak kapatamıyor. Bu bir örnek. Belki de o annemizin, o ablamızın ezberi çok iyi, mücadelesi de çok iyi ama dikkati kolay dağılabilecek bir pozisyonda olduğundan dolayı yarım saatte yapacağı ezberi belki de 1 saatte, 2 saatte yapacaktır. Şimdi diğer bir husus genç kardeşlerimiz için, ortaokul öğrencileri için oyun bağımlılığı. Yani günlük 4-5 saat oyun oynayan, bir de her gün bunu yapan bir öğrencinin dikkati zayıflayacaktır. Nasıl zayıflıyor? Çocuk Kur'an okuyor ama anlamını bilmiyor. Sadece Arapça okumayı biliyor. Bu sebepten dolayı hayallere dalabiliyor. Okuyor ama orada değil, kafası başka yerde. Bu sebepten dolayı o sayfayı defalarca tekrar ediyor, defalarca tekrar ediyor. Normalde 45 dakikada belki bitirecek ama 1,5 saati bulabiliyor. Arkadaşlar diğer sebepler de işte biyolojik sebepler olabiliyor. Kaza geçirmiş, zihnine darbe almış vesaire. Hani hafızayı biraz daha toparlamakta zorluk yaşayabiliyor. Bununla alakalı bazı merkezler var. Doktorla beraber bir plan program yapılıp sonuca gidilebilir. Birinci maddemiz ezber zekası. Şimdi herkes ezber yapabilir ama herkesin ezber süreci biraz daha farklıdır. Biz daha önceki videolarımızda görseller daha hızlı, işitseller orta seviyede, yani 1 saat kadar bir sürede, dokunsallar da genelde 2 saat veya daha fazlasında ezber yapabiliyor demiştik. Eğer ki görsel gücünüz, işitsel gücünüz iyiyse ezberlemeniz biraz daha kolay olacaktır. Ezberleme ile alakalı videolarımız Allah'ın izniyle devam edecektir. Bu 4 tane kavramdan birisi sizde eksikse yolculuğunuzda problem yaşayacağınızı bildirmek istedim. Rabbim faydalı eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.